Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle futboldaki son dakika haberleriyle daha beraberim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Süper Lig'in 23. haftasında sahasında lider Trabzonspor'a son dakikalarda yapılan hatalar sonrasında yediği gollerle 2-1 kaybeden Galatasaray'da teknik direktör Domenec Torrent karşılaşma sonrasında yayıncı kuruluşa maçı değerlendirdi. Torrent takımın oyununu beğendiğini, normal şartlarda bu maçı kazanmaları gerektiğini söyledi. Galatasaray Trabzonspor maçında kazanan 2-1'lik skorla Bordo Mavililer oldu. Sarı Kırmızılıların son dakikalarda yediği 2 gol tepkilere ve eleştirilere neden oldu. TRT Spor'da konuşan Rıdvan Dilmen Galatasaraylı futbolcuların performanslarını eleştirdi. Galatasaraylı futbolcuların performansını yorumlayan Rıdvan Dilmen, Galatasaray'ın mevcut stoperleri ligimizin vasat stoperleri, Marcao'da Nelson'da ortalama oyuncular, asla Galatasaray'ın stoperleri değiller ifadelerini kullandı. Deplasmanda geriye düştüğü maçta Galatasaray'ı 2-1 mağlup eden Trabzonspor'un galibiyeti kentte coşkuyla kutlandı. Galatasaray'ın Hollandalı kanat oyuncusu Ryan Babel 2-1 kaybettikleri Trabzonspor maçının ardından açıklamalarda bulundu. Visca'nın attığı golde büyük bir hata yapan Taylan Antalyalı'ya destek olan Babel, bu takım beraber kazanıyor, aynı zamanda beraber kaybediyor ifadelerini kullandı arkadaşlar. Beşiktaş, Josef de Souza'nın sol uyluk arka adalesinde gerileme ve kanama tespit edildiğini açıkladı arkadaşlar. Siyah beyaz ekipten yapılan açıklama şu şekilde. Futbol A takımımızın Süper Lig'in 23. haftasında deplasmanda Yeni Malatyaspor ile oynadığı müsabaka sırasında uyluk arka adalesinde hissettiği ağrı sebebiyle oyuna devam edemeyen futbolcumuz Josef de Souza Acıbadem Hastanesi'nde MR görüntülenmesinden geçmiş oyuncumuzun sol uyluk arka adalesinde gerileme ve kanama tespit edilmiştir. Josef de Souza'nın tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanılmıştır ifadeleri kullanıldı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer siz de futboldaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.